Evet, hastamız Hamza evde bahçede meyve toplarken korkuluğun üzerine düşüyor ve korkuluğun demiri kalbine saplanıyor. Acil şekilde hastanemize, acil servisine getirildi. Bir telefon aramasıyla başladı bizim için her şey. Aşağıya indik ve aşağıya indiğimizde ben hastayı gördüğümde kalbi artık durmuş vaziyette halde. Kalp masajı yapmaya bir an önce başladık. Zaten verilecek karar belli. Önemli olan o kararı vermek ve uygulamaktı. Çünkü çok da zamanı yoktu hastanın ve hemen görüntülerde de anlaşıldığı gibi sedyenin üstüne atlayıp masaj yaparak acilen ameliyata aldık. Çok şükür müdahalemizi yapabildik. Sorun yaşamadı. Şimdi aramızda bir hayatı kurtardık. Ne mutluyuz.
Kalbe nafiz, yani kalbin içine giren kesici ve delici yaralanmalarda birkaç kat birden geçiliyor. Yani küçük bir delik olarak gözükse de dışarıdan içeride yarattığı tahribat çok büyük olabiliyor. Hamza'da da aynı durum söz konusu olmuş. Kaburgaların arasından giren cisim, korkuluğun demir parçası sağ kalbi yaralamış. Kalbin dışında elastik bir zar vardır, bizim perikard dediğimiz. Bunu delmiş, oradan kalbe girmiş. Dışarıda birkaç kat daha var tabii. Yani kas tabakaları var, kemik de var. Dolayısıyla dışarıya doğru bir kanama yok. Aman aman bir kanama yok. Fakat ani gelişen bir olay. Bu zarın içi kalp kanla dolana kadar, kalbe bası yapana kadar, kalp artık genişleyip de içine kan alamayacak hale gelene kadar hayatta kalabilir hasta. Ama ondan sonrası mümkün değildir. Dolayısıyla burada en önemli şey tabii bir an evvel kararı verip bir an evvel ameliyata girip müdahale edebilmek. Hastanemizde her zaman zaten 24 saat ekibimiz hazır. Bazı durumlarda kalp akciğer makinesi kullanıp kalbi durdurup kalbi öyle tamir etmek gerekebilir. Çok şükür Hamza'da öyle bir şey gerekmemiş.
Birkaç dikişte de olsa durmuş. Nihayet aramızda Hamza. Çok şükür.
Hastamız acile geldiğinde kalbi durmuştu. Hızlı bir ekip müdahalesiyle geri döndürüldü. Sedye üzerinde masaj yapılarak acil bir şekilde ameliyata alındı ve sonuçta bu güzel mucizeyle karşı karşıyayız.
Olay anında orada değildim. Çalışıyordum o arada. Annesi işte beni aradığı zaman, eşim daha doğrusu, oğlum dedi işte düşmüş, demir girmiş, saplanmış karnına diye. O an ben acilen hemen geldim acile. O arada dediler işte bana bilgi verdiler. Yani demirin kalpten içeri girip deldiğini söylediler. Yani hemen acil bir ameliyat almamız lazım dediler. Ondan sonra ameliyata girdi. Allah'a şükür, hamdolsun. Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Başta Serkan Hocam olmak üzere bütün doktorlarıma teşekkür ediyorum.
O anki duygularım yani hiç anlatılmayacak gibi, yani bilmiyorum ki ne desem. Çok kötüydüm o an. Hemen yani Hamza'yı öyle yerde 2 metre seridi görüp hastaneye yetiştirmek. Allah razı olsun buradaki doktorlarımızdan, başta Serkan Hoca olmak üzere bütün ekibinden Allah razı olsun, öteki doktorlarımızdan da. Yani çok zor bir süreçten geçtik. Allah hiç kimsenin başına vermesin inşallah. Erik bana dedi anne dedi, erik dedi toplayacağım. Dedim izin al dedim, öyle yedim çık dedim komşudan. İzin almış, yani girince kapıdan giriyor. Çıkışta da demirin üstünden atlayınca böyle işte oluyor. Birdenbire yani anne seslendi zaten, zile kadar geldi. Kapıda düştü. Gidip yani görmek yani çok zor bir şeydi.
Yani kardeşim erik ağacına çıkmışım. Kardeşim bahçeden çıkmış. Ben de ağacın üstüne çıkmak için demirleri şey yapıp çıkmışım. Sonra ayağım ne kaymış ve demirlere kalbim girmiş. Hepsine Allah razı olsun. Teşekkürler.
Pastayı keserken şey yapalım. Olur abiciğim, olur. Uygundur. Tamam, uygundur. Tamam. Tamam, tamam, yeter. Hadi.
Hocam siz de yanına geçin.
Hadi yiyelim artık. İyi ki doğdun Hamza.